Evet arkadaşlar, Toyota Bayi'nin üst katında, girişin bir üst katı ikinci el showroom'una geldim. Eylül ayında Toyota Aykon'da ikinci el showroom'unda bakalım ikinci el araçların fiyatları nasıl, hem araçları gösterelim hem fiyatları sizlerle paylaşalım. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olarak da bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Herkese iyi seyirler diliyorum. iki bin yirmi üç model Megane dört İkon paket, cam tavan, cam tavanı da açık. Şöyle bakalım, bir üç T C. Şöyle hatta yere müsait, arka tarafından da bir görüntüsünü göstereyim sizlere. İç kısmını da paylaşalım. Evet. Ambiyans aydınlatmaları yandı. Şöyle arka tarafını, hatta cam tavanını içeriden göstereyim. Dışarıdan da şöyle paylaşayım. Etiket bilgilerine bakalım aracın. Etiket bilgileri neymiş? iki bin yirmi üç model Megane bir üç T C on dokuz bin iki yüz elli dokuz bin kilometrede bir milyon yedi yüz altmış beş bin T L satış fiyatı var arkadaşlar. Araçların da böyle hepsinin üzerinde ekspertizleri de mevcut. yedi model Opel Astra otomatik vites. Bakalım aracın şöyle dışını müsait oldukça sizlere göstereyim. Çünkü araçların çoğu yan yana duruyor. Bazı yerlerde de sadece dıştan bir görüntü alabiliyorsun. Aracın bakalım bilgilerine. iki bin on yedi model Opel Astra bir dört turbo dinamik paket yüz yirmi sekiz bin iki yüz doksan üç kilometrede dokuz yüz doksan beş bin T L satış fiyatı mevcut bu aracın. Toyota Corolla otomatik iki bin yirmi bir model, sunroof mevcut araçta. Şu anda buradan paketini göremiyorum ama geçerken bakayım. bir beş Flame X-Pack paketiymiş. Şöyle içinin de bir görüntüsünü sizlere gösterelim.
bir beş Flame X-Pack Multidrive S iki bin yirmi bir model bir milyon dört yüz seksen beş bin T L satış fiyatı var. seksen sekiz bin beş yüz seksen kilometrede araç. Vites Volkswagen Golf iki bin yirmi iki model bir sıfır. Şöyle iç kısmına da bakalım. İç kısmını da göstereyim arkadaşlar. Şöyle arka tarafından da bir görüntü alalım. yüz kırk dokuz bin iki yüz yirmi bir kilometrede iki bin yirmi iki model bir sıfır D S G hibrit demiş. bir milyon üç yüz altmış beş bin T L satış fiyatı mevcut Volkswagen Golf'ün. yirmi iki model Opel Corsa bir iki Turbo Elegance paket. Bu aracın da şöyle iç kısmını paylaşayım size. iki bin yirmi iki model Opel Corsa Elegance paket bir iki turbo benzin bir milyon yüz otuz beş bin T L satış fiyatı var. seksen iki bin yüz altmış beş kilometrede araç. Model Volkswagen Golf bir dört T S I altmış yedi bin sıfır yetmiş altı kilometredeymiş. Şöyle de iç kısmını göstereyim. Otomatik vites. iki bin altı model Volkswagen Golf bir dört T S I Comfort Line paket otomatik vites altmış yedi bin sıfır yetmiş altı kilometrede bir milyon iki yüz doksan beş bin T L satış fiyatı mevcut aracın. Toyota Corolla otomatik vites. Şöyle dıştan bir bakalım arkadaşlar araca. Araç bir beş Flame X-Pack. Şöyle de içini paylaşayım sizlerle. Toyota Corolla bir beş Flame X-Pack Multidrive S seksen beş bin dokuz yüz elli kilometrede bir milyon üç yüz seksen beş bin T L satış fiyatı mevcut aracın. iki bin yirmi bir model Megane dört dizel taç paket. Şöyle içine de bakalım. Aracın iç kısmında görmüş olduğunuz gibi.
Bakalım etiket bilgilerinde ne yazılmış. bir beş taç paket dizel yüz seksen bir bin beş yüz kilometrede bir milyon yüz altmış beş bin T L satış fiyatı mevcut Megane dördün. üç model Toyota Corolla bir beş Passion X-Pack paketi. Evet. Bu aracın iç kısmını da paylaşayım. Şöyle sunroofunu da göstereyim sizlere. Benzinli bir beş Passion X-Pack iki bin yirmi üç model yirmi yedi bin sıfır yetmiş dokuz kilometrede bir milyon yedi yüz on beş bin T L satış fiyatı mevcut bu aracın. dört model bir sekiz hibrit Toyota Corolla paketine bakalım arkadaşlar. Dream paket bir sekiz hibrit. Şöyle iç kısmını da gösterelim. Fiyat bilgilerine bakalım. bir sekiz hibrit Dream paket iki bin yirmi dört model yirmi yedi bin yedi yüz altmış bir kilometrede bir milyon altı yüz doksan beş bin T L satış fiyatı var Toyota Corolla'nın. Otomatik vites Honda Civic iki bin on dokuz model. Şöyle iç kısmını göstereyim. Elegance paket. Dizel arkadaşlar araç bir altı dizel. iki bin on dokuz model yetmiş altı bin dokuz yüz yirmi kilometrede bir milyon beş yüz on beş bin T L satış fiyatı mevcut. Honda Civic'in Megane dört iki bin on yedi model manuel vites bu araç. Şöyle içini gösterelim. Aracın iç kısmı. iki bin on yedi model Megane dört Joy paket doksan yedi bin iki yüz kırk beş kilometrede dokuz yüz seksen beş bin T L satış fiyatı mevcut Megane dördün. beş model Toyota Corolla bir otuz üç Life paket benzinli. Şöyle içini gösterelim. Manuel vites iki bin on beş model Toyota Corolla bir otuz üç Life yüz yirmi bin üç yüz elli kilometrede sekiz yüz seksen beş bin T L satış fiyatı var Toyota Corolla'nın. Opel Astra iki bin yirmi dört model bir iki turbo benzin Edition paket otuz bin beş yüz on beş kilometrede. Şöyle de içini gösterelim.
iki bin yirmi dört model Opel Astra otuz bin beş yüz on beş kilometrede bir milyon dört yüz seksen beş bin T L satış fiyatı mevcut Opel Astra'nın. Kia Rio iki bin yirmi iki model bir dört kol otomatik vites. Şöyle de iç kısmını gösterelim arkadaşlar size. Kia Rio bir dört kol paket otomatik vites elli altı bin dokuz yüz yirmi altı kilometrede bir milyon yüz on beş bin T L satış fiyatı var aracın. Egea Cross bir altı Multijet dizel arkadaşlar araç, otomatik vites. Şöyle göstereyim aracı ben sizlere. İç kısmından şöyle bir görüntüsünü paylaşayım kısaca. Bakalım fiyat bilgileri nasıl? iki bin yirmi iki model Fiat Egea Cross bir altı Multijet Urban paket dizel yüz yirmi dokuz bin iki yüz kırk bir kilometrede bir milyon iki yüz on beş bin T L satış fiyatı var. Fiat Egea Cross'un. Fiorino iki bin on altı model bir araç. bir üç Multijet Premio paket. Şöyle de bu aracın iç kısmını gösterelim. Evet, aracın iç kısmı bilgileri iki bin on altı model bir üç Multijet Premio paket yüz yirmi bin dört, yüz yirmi bir bin dört yüz on altı kilometrede altı yüz kırk beş bin T L satış fiyatı var aracın. yirmi üç model Dacia Duster otomatik vites araç. Şöyle içini gösterelim. bir üç T C arkadaşlar araç. bir üç T C Essential paket iki bin yirmi üç model Dacia Duster elli sekiz bin dokuz yüz kırk bir kilometrede, fiyatı ise bir milyon üç yüz on beş bin T L olarak belirtilmiş. üç model Toyota Corolla bir altı Multidrive S benzinli otomatik vites bir araç. Şöyle iç kısmına da bakalım. Araç tam otomatik arkadaşlar. M M T şanzıman, yani yarı otomatik değil. Şöyle de göstereyim sizlere. iki bin on üç model bir altı Advanced Multidrive S yüz otuz dört bin iki yüz on kilometrede bir milyon yüz kırk beş bin T L satış fiyatı var bu aracın.
iki bin on yedi model Ford Tourneo Courier yüz yirmi dokuz bin altı yüz on dokuz kilometrede araç arkadaşlar. Titanyum paketmiş. Dizel bir altı. Şöyle iç kısmını gösterelim. iki bin on yedi model Courier bir altı titanyum dizel yüz yirmi dokuz bin altı yüz on dokuz kilometrede yedi yüz elli beş bin T L satış fiyatı var aracın. C-Max iki bin on altı model bir beş EcoBoost titanyum paket, otomatik vites. Şöyle dış taraflarını paylaşalım. Cam tavanını paylaşalım arkadaşlar sizlerle. Daha dışarıdan da paylaşayım şöyle cam tavanını sizlere. Aracın bilgilerine bakalım arkadaşlar. iki bin on altı model EcoBoost Titanium Power Shift demiş. Benzinli yüz seksen bir bin yedi yüz kırk bir kilometrede Ford C-Max bir milyon kırk beş bin T L satış fiyatı var. EcoBoost'u da söyleyeyim arkadaşlar sizlere. EcoBoost, EcoBlue'ler dizel, EcoBoost'lar benzinli. Bilen arkadaşlar muhakkak biliyordur tabii ki de bilgi olarak sizlerle paylaşayım. Belki bilmeyen arkadaşlar varsa onlara da ek bir bilgi olur. Dacia Duster şöyle gösterelim arkadaşlar. Aracı iki bin on iki model bir araç. Hatta şöyle sağ tarafına da geçeyim. dört çarpı iki Laureate paketmiş araç. Manuel vites. Şöyle iç kısmına bakalım. iki bin on iki model Dacia Duster bir beş dizel Laureate paket yüz kırk bin sıfır kırk altı kilometrede yedi yüz doksan beş bin T L satış fiyatı mevcut aracın. Bu iki bin yirmi iki model Cargo Maxi bir altı Multijet. Şöyle yan tarafı müsait. Yandan bir görüntüsünü alıp paylaşayım sizlere. Manuel vites. Hatta şu sürgülü kapısından bir arka tarafını da paylaşayım. Ticaretle ilgilenen abilerim varsa onlara da en azından bir iç kısmını göstermiş oluruz. Şöyle de içinde arka tarafında paylaşayım arkadaşlar. iki bin yirmi iki model Fiat Doblo Cargo Maxi bir altı Multijet dizel yüz bir bin dört yüz elli beş kilometrede altı yüz otuz beş bin T L satış fiyatı var. Fiat Doblo Maxi aracı. Tourneo Connect iki bin on altı model araç arkadaşlar. bir altı dizel titanyum paket. Kaputuna korumalık takılmış plastik olarak. Şöyle içini paylaşalım sizlerle.
bir altı dizel titanyum Ford Tourneo Connect yetmiş yedi bin yedi yüz on üç kilometrede dokuz yüz altmış beş bin T L satış fiyatı var bu aracın. Opel Combo otomatik vites, bir beş dizel yüz otuz H P elegans paket. Evet. sekiz ileri otomatik vitese sahipmiş arkadaşlar araç. Şöyle de arka tarafını falan paylaşayım. İç kısmı da bu şekilde. Aracın fiyat bilgilerini şöyle paylaşalım. bir beş dizel yüz otuz H P elegant sekiz ileri otomatik vites dizel kırk sekiz bin üç yüz yetmiş altı kilometrede bir milyon yüz seksen beş bin T L satış fiyatı var Opel Combo'nun. iki bin yirmi model Jeep Renegade seksen bin beş yüz otuz iki kilometrede bir üç otomatik vites arkadaşlar. Şöyle göstereyim aracı ben sizlere iç kısmını da. Hemen şuradan paylaşalım. bir üç seksen bin beş yüz otuz iki kilometrede benzinli iki bin yirmi model bir milyon üç yüz otuz beş bin T L satış fiyatı mevcut aracın. iki bin on sekiz model Nissan Qashqai bir iki Skypack benzinli arkadaşlar. Otomatik vites. Bakalım kapısı açık mı? Evet, kapısı da açık. Şöyle de iç kısmını gösterelim. Cam tavanı mevcut. Şöyle içeriden ve dışarıdan cam tavanını paylaşayım sizlere aracın. Nissan Qashqai bir iki otomatik vites yüz dört bin dokuz yüz altmış kilometrede bir milyon dört yüz on beş bin T L satış fiyatı mevcut aracın. Peugeot iki bin sekiz iki bin yirmi dört model bir araç. bir iki benzinli PureTech motora sahip. sekiz ileri otomatik şanzımanı var arkadaşlar aracın. Şöyle de içini gösterelim. iki bin yirmi dört model Peugeot iki bin sekiz bir iki PureTech E A T sekiz ileri otomatik şanzımana sahip on dört bin yedi yüz doksan sekiz kilometrede bir milyon yedi yüz seksen beş bin T L satış fiyatı mevcut aracın.